Bir zamanlar dağların arasında saklı, cennetten bir köşe gibi görünen bir köy varmış. Ancak bu köy eskisi gibi bereketli değilmiş. Köyün adı Gizemli Vadi Köyü'ymüş, fakat yıllardır süren kuraklık yüzünden toprak çatlamış, ağaçlar meyve vermez olmuş ve kuşlar artık köye uğramaz olmuş. Eskiden cıvıl cıvıl olan köy meydanı şimdi sessiz ve hüzünlüymüş. Köylüler her gün köyün ortasındaki kristal çeşmenin kurumasına üzülerek bakarmış. Çünkü çeşme bir zamanlar köyün hem hayat hem de mutluluk kaynağıymış. Defne ve Ali Murat köydeki en meraklı ve cesur iki çocukmuş. Köydeki bu durum onları çok üzüyor. Bir şeyler yapmaları gerektiğini hissediyorlarmış. Bir gün köyün yaşlı bilgesi Şahan Dede ve onun yardımsever eşi Türkan Nine'yi ziyaret etmişler. Şahan Dede çocukları karşılayıp derin bir nefes almış. Çocuklar, kristal çeşmenin yeniden akmasını ister misiniz? Ama bu kolay bir görev değil. Cesur, bilgili ve iyilik dolu olmalısınız. Defne hemen atılmış. Elbette isteriz. Çeşme olmadan köyümüz bu şekilde yaşayamaz. Ali Murat da eklemiş. Söyleyin, ne yapmamız gerekiyor? Görev başlıyor. Şahan Dede, yıllardır kimseye anlatmadığı bir sırrı paylaşmış. Kristal çeşme, üç sihirli taşı yerleştirdiğinizde yeniden akar. Bilgelik taşı, cesaret taşı ve şefkat taşı. Ancak bu taşlar köyün dört bir yanına dağılmış ve sadece doğru kişiler onları bulabilir. Türkan Nine gülümseyerek bir bohça hazırlamış. Önce güzelce karnınızı doyurun, uzun bir yolculuğa çıkacaksınız. Yemekten sonra çocuklar, Şahan Dede'nin gösterdiği haritayı alarak yola çıkmış. Bilgelik taşı. İlk taş, köyün kuzeyindeki eski bir değirmenin içinde saklıymış. Ancak taşı almak için eski bir bilmecenin cevabını bulmaları gerekiyormuş. Değirmenin duvarına şu soru kazınmış. Ne kadar verirsen o kadar büyür. Defne biraz düşündükten sonra cevaplamış. Sevgi. Çünkü sevgi paylaştıkça çoğalır. Anında duvardaki taş yerinden çıkmış ve parlamış. İlk sınav başarıyla geçmiş. Cesaret taşı. İkinci taş, köyün doğusundaki derin bir uçurumun kenarında bir mağarada saklıymış. Mağaranın girişi, dev bir kaya tarafından kapatılmış. Kaya, rüzgarlar nedeniyle sürekli sallanıyormuş ve her an düşecekmiş gibi görünüyormuş. Ali Murat, korkusunu yenmiş ve dikkatlice kayayı yana itmiş. Mağaraya girdiklerinde taşı bulmuşlar. Şefkat taşı. Üçüncü taş, köyün güneyindeki kurumuş bir derenin kenarındaymış. Ancak taşı koruyan bir yavru kuş yaralanmış ve yuvasına dönemiyormuş. Defne hemen harekete geçmiş, kuşun yarasına Türkan Nine'nin verdiği şifalı otları sarmış. Yavru kuş cıvıldamaya başlamış ve taşı sakladığı yerden çıkarmış.
Kristal Çeşme'nin yeniden akışı. Üç taşı toplayan çocuklar, köy meydanındaki kristal çeşmeye dönmüş. Şahan Dede onları karşılamış ve taşları nasıl yerleştireceklerini göstermiş. Taşlar yerine oturur oturmaz çeşme yeniden gürül gürül akmaya başlamış. Çeşmeden akan su sadece köyü sulamakla kalmamış, havayı canlandırmış, kuşlar geri dönmüş, ağaçlar çiçek açmış. Türkan Nine mutlulukla çocuklara bakmış. Bilgi, cesaret ve şefkat bir araya geldiğinde her şey mümkün olur. Siz köyümüzü yeniden hayata döndürdünüz. O günden sonra Defne ve Ali Murat köyün kahramanları olmuş. Köylüler, kristal çeşmenin suyu gibi kalplerinde de bilgi, cesaret ve şefkati hep canlı tutmayı öğrenmişler.